Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın son günlerde kameraların karşısına çıkmaması sosyal medyada çeşitli iddialara neden oldu. Trump beş günün ardından torunlarıyla birlikte golf oynamaya giderken görüntülendi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yirmi altı Ağustos'taki kabine toplantısından beri kameraların karşısına çıkmaması sağlık durumu hakkında spekülasyonlara neden oldu. Sosyal medyada başlayan tartışmalar Trump'ın hayatta olup olmadığına kadar gitti. Bunun üzerine Beyaz Saray yetkilisi Axios haber sitesine Trump'ın gayet iyi olduğu ve golf oynamaya gideceği yönünde açıklama yaptı. Daha sonra Trump'ın aile üyeleriyle Virginia'daki Trump Ulusal Golf Kulübü'ne gitmek için Beyaz Saray'dan ayrıldığı anlar paylaşıldı. Trump'ın elinde görülen morluk da sağlık sorunlarından ötürü mü insan içine çıkmıyor sorularına sebep olmuştu. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt on sekiz Temmuz'da yaptığı açıklamada Trump'ın venöz yetmezlik olarak adlandırılan bir damar rahatsızlığı olduğunu duyurmuştu.